Geldik bumerang kuralı. İnanmazsınız, bunun temelinde bile Z var. Ama gelin bumerang kuralı neymiş onu da bir anlatalım. Bumerang şeklinde bir yapı görürseniz içerideki bu üç açının toplamı şurada oluşan geniş açıya eşit çıkıyor. Bu üçünü topluyorsunuz, buna eşit çıkacak. Diyeceksin ki hocam Z kuralıyla bunun ne alakası var? Paralellik bile yok. E paralelliği sen çiz. Yapabilirsin. Göstereyim mi? İlginç gelecek. Bakın buradan bir Z yaptım. Bu kırk. Aynısını bunun için yapacağım. Onu başka bir renkle yapalım. Ya hocam bu çok üst seviye ya. Ben bunu yapamam diyebilirsin. Ya gelişeceksin kardeşim, sen daha yeni başladın. Neler neler olacak. Bak kırk, kırk beş topladın. seksen beş, yüz otuz dokuzdan seksen beş çıkarırsak sanırım elli dört. E ne oldu? Bak şimdi şu oldu. Hatırlar mısın? Bir soru çözmüştük sizinle çubuk. Bundan bir on dakika önce falan. Mavi çubukla kırmızı çubuk arasında oluşan açı neyse başka bir yerde de aynısı oluyordu. Mesela bak şu an bu maviler paralel. Yani mavi çubukla kırmızı çubuk arasında elli dört oluştuysa burada da kırmızı var. Burada da bir mavi var. Bu ikisi arasında oluşan bu açı da bu açının aynısı olur. Yöndeşlik kavramından. Yani bumerang bilmeden de konunun tamamında Z yeter. Anladık hocam, anladık Z. Tamam anladık, geç.